Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu bitirememiştik. Hatırlıyorsanız bitireceğiz. Ya ben bu parkında sıkıntı yaşıyordum. Hızlı düşsene biraz, roket oyunu böyle yapmasınlar ya. Gerizekalı yapımcılar. Ya böyle geçmemiz lazım değil mi? Ha. Göz içinde geçmemiz lazım. Gerizekalı kız. Allah benim de günümü gösterebilir arkadaşlar. Tam o kız gerizekalıydı. Gösterebilir. Çünkü burada çok ölüyordum. Ay. Oh. Göstermedi kız. Bir şey olmuştu da oyunum, o yüzden şey yaptım. Ben çıkmaya bastım. Hı. Oh. Ay. What? Fark ettiniz mi arkadaşlar? Göz içinde olunca böyle olunca göz ya yanıyor. Arkadaşlar düşersem ağlarım. Düşmedim, burada düşmem zaten. Bazı adamlar gerizekalı. Turda bir kez bir kez öldüm. Şöyle merhabalar. Çıkmış lan burası. Tam da bebeklerin salyası. Buradan atlayacağız, aşağıya düşeceğiz. Şundan sonra kuş yerine geleceğiz. Gıcık oldum ben o. İkinci kez öldüm. Bir de atladım, bunu kabul etmiyoruz, tamam. İkinci atladım diye düşündüm. Ay. Tam orada üç kez düşebilirim arkadaşlar. Hiç hazır değilim. Yemin billahi hiç hazır değilim. Chat point. Okuyun orayı, ben okuyamadım arkadaşlar. Chat point mi? Özür dilerim adamcığım. Ben seni kafamda atmadım ama. Tam gerizekalı gibi düştün. Değil mi? Arkadaşlar. Oy. <clears throat> Ne yazıyor? T T T K T H L F F F F. İngilizce yazıyorlar. Boş ver arkadaşlar. Geri düşebiliyorum.
Ya. Aşağı düşeceğiz. Yine mi? He. Biz karşıdayız, onlar başta. Adamım. D A. Siz okuyun İngilizceniz varsa. Adamım ağzının içine girdim. Ne berbat da salyan. Öldürmüyormuş lan sayıladı. Şuraya bir tokat mı atsak? Aaaa! <coughs> Boğazımdan içeri kaydık. Öldük. Burası neresi adamın? Söyleyeyim, ben hiçbir yerden anlamam. Kalbine geldik. Burada kalmıştık arkadaşlar. Burada videonun sonuna gelmiştik. Buraya bu sefer geçeceğiz. Merak etmeyin. Kaybedince oğlan kayıp. Burada Melih ablamla biz kaldık. Oyun çok kısa. Bitirenler abone olsun. Kemiklerinden geçeceğiz. Allah. Buralarda 100 kez öldürdüm ama artık parkur prosuysam. Ya kenarlardan gideceğiz oğlum. Da, bu sefer yürüyemedim. Bunu kabul etmiyoruz arkadaşlar. Bu sefer de tutamadım. Burada çok güzel açılıyor ya. Bak böyle böyle. Hayır. Düştüm, bunu kabul etmiyorum. Yes. Hayır. Bilerek neden yapıyorsun ya? Yazık ya daha ya. Çok kolay diyecektim. Bu değil, öğrendik. Adamım çekilir misin? Bu. Çok da akıllıyım ya. İşte gerizekalı değilim. Orta değil. Bu.
İzlediğim programla ilgili bir şey soracaktım.
Kolay sandım bu kadar. Oyun bitiyor arkadaşlar. Hayır. O kadar aşağı yerine. Hızlı yapacağız arkadaşlar. Hayır. Kanalı daha yeni açtım. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeni açmadım da birazcık zaman. Çüş. Geçince karşınızdayım. O kadar da uzun değilmiş kız. <laughs> Parçalarım kaydı.
Benim seninle yan yana geleceğim tek şey şirket
Şapkam değdi.
Bunu kimseye söylemeyeceğim. İşinden olma diye. Ama bu saçmalık burada son bulsun. Tamam mı? Yeter.
Hayır. La.
Efendim abi.
Kısa sürüyor işiniz.
İşim var, müsaade eder misin?
Tamam ya, 2 dakika.
Tamam abi, dinliyorum.
Biz yürümeyeceğiz.
Benim için yaptığını düşünüyorum. Biliyorsun şirket için ilişkilere normalde karşıyım ama istersen gel
Bir buggy var.
Sen iyi misin Harun ya? İyi misin ya? Bir yandan sen, bir yandan o. Benim duygularımın, hareketlerimin seninle hiçbir alakası
Yürümedin. Gel hadi kâr yok.
İbo'cum, hayırdır ya, düşüncelisin.
Ah.
Bir çay söyleyeyim sana, bir kahve söyleyeyim ha. Yemek söyleyeyim sana.
Allah'ım çok az kaldı oyunu bitirmeme.
Hepsi de boşa gitti. Bana bir şey olmaz ama bana ne olacak? Ben zaten 10 gündür reddediliyorum. Bu kız bana bakar mı ya? Allah aşkına İbo ya. Ne adamsın ya? Hayat nereye?
Bugün burada çok önemli bir hayat dersi aldım.
Çok kolay lan.
Kadınlara asla güvenilmemesi gerektiğini bir kere daha anladım. Ya normalde oturmuş bilgisayarın başına bugünkü neyimi seçeyim, bugünkü neyimi seçeyim diyen insan ilişki bir anda ortalık karıştı.
Bitirdik. Geri gidebiliyor muyuz? İlk önce biteceğim. Ten pink varsa alayım. Varmış.
Bugün ekibime bir kez daha önemli olduğunu anlattım.
Kırmızı. Sarı.
Çiftçi Bill Gates teknolojiye ne kadar önem veriyorsa adam gibi adam Harun da teknolojiye o kadar önem veriyor.
Ya.
Dünyayı çok değil, Seneye robotların yöneteceğinin farkındayım. Bu sebeple Boston'dan Yenis'ten gelen Harun Bey robot eğitimi için ön görüşmelere başladı. Şüphesiz ki bu gelişmeyle birlikte dünya daha yaşanabilir bir hale gelecek.
Hızlandırma nerede arkadaşlar?
Şimdiden Nobel ödülü için teşekkür
İnşallah başlatmıyordur. Allah korkuyorum gitmeyin. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ay. Gireceğim. Diğerlerine gelirse giriyorum arkadaşlar. O kadar hızlıyım ki giremiyorum ya. Arkadaşlar başa nasıl döneceğiz biliyor musun? Acaba siz? Tamam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.